Herkese merhabalar. buildingSMART Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Bahadır Bey ile birlikteyiz. Merhabalar Bahadır Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Çok teşekkür ederim. Bugün umuyorum BİM'le ilgili keyifli ve verimli sohbetlerimizin bir yenisini daha sizinle yapacağız. Öncelikle sizi çok iyi tanımayanlar için kendinizden, eğitim ve kariyer yolculuğunuzdan bahsetmenizi rica edeceğim.
Tabii ki. İsmim Bahadır Demirtaş. Yüksek İnşaat Mühendisiyim. İşe ilk başladığımda sahada ve ofiste güçlendirme ve deprem mühendisliği üzerine çalışmalar yaptım. Daha sonra 2013 yılında metro projelerine BIM süreçlerinin eklenmesiyle birlikte bu alana yönlendim. O zamanlarda Türkiye'de özellikle kamu projelerinde BIM daha çok yeniydi.
Tabii.
Bu sayede hem firmalarda, yani özel sektörde hem de kamuda bu BIM süreçlerinin geliştirilmesi üzerine hem bilgi sahibi olduk hem de sektöre katkı sağlayabildik.
Yolda öğrenmiş oldunuz siz de aslında bunun ne olduğunu.
Evet, biraz öyle oldu.
buildingSMART Türkiye ile yolunuz nasıl kesişti?
Yolumuzun kesişmesi de tam da bu kamuda metro projeleriyle çalıştığımız zamanlara denk geldi. Burada yani buildingSMART bünyesinde farklı firmalardan uzmanların bu konuda hem uluslararası hem yerel düzeyde yaptığı çalışmaları gördük ve bunların da bizim bu yaptığımız, yapmaya çalıştığımız işlerle paralel olduğunu, aynı şekilde işler yapmaya çalıştıklarını gördüğümüzde, birlikte çalıştığımızda daha iyi işler başarabileceğimizi anladık. Bugüne kadar da gerçekten güzel işler başardığımıza inanıyorum.
Çok güzel, umarım devamı da gelecek. Şu andaki görevinizden, çalıştığınız kurumdan bahsedebilir misiniz? Çünkü bugünkü konumuz aslında sizin şu an çalıştığınız şirketin yapısıyla çok ilgili olacak. O yüzden de biraz şu andaki görevinizi öğrenmek isterim.
Yaklaşık 3 yıldır Arup Mühendislik'te Türkiye Ofisi'nin BIM yöneticisi olarak çalışıyorum. Burada iki farklı işlerimiz var diyebiliriz. Hem ofisin organizasyonel projelerinde ya da organizasyonel işlerinde yer alıyoruz, çalışmalar yapıyoruz. Hem de çeşitli sektörlerdeki projelerde BIM koordinatörü ya da BIM yöneticisi olarak rol alıyorum.
Bu arada <laughs> merak etmeyin, ben size sorularımla pas vereceğim.
Şunu merak ediyorum. Ben bu arada sektörün masanın karşı tarafında olan bir mimarı olarak aslında yapı malzemesi firmalarında uzun yıllar çalışmış birisi olarak Arup'la çok yollarım kesişti ve birlikte projelerde Arup'taki meslektaşlarınızla da çok birlikteliklerimiz oldu. Sizin de aslında BIM'le ilgili ofiste çalıştığınızı biliyorum genel itibariyle.
Evet.
Aynı zamanda Arup aslında bir global firma. Yani siz zaten Türkiye ofisi olarak bahsettiniz ama Arup'un dünya çapında bir organizasyonel yapısı var.
Hı hı.
Bunun aslında yapısını tam bir anlamak için söylüyorum. Siz global anlamda projeleri ortak yürüten böyle bir ağa mı sahipsiniz? Arup'un bu anlamdaki çalışma şekli nasıl? Oradan çünkü BIM'e nasıl bağlayacağımızı merak edeceğim aslında sonra.
Arup'un aslında çalışma felsefesi BIM'e çok uygun. Kendi içlerinde herkesin kolayca erişebileceği bir bilgi paylaşım ağı mevcut. Burada isteyen, yani bunlar farklı tabii ki disiplinlere, bölümlere, kurgulara ayrılmış. Yani BIM'le ilgili de ayrı bir bölümü var. Farklı ofislerden çalışanlar, işte işinin uzmanları bir araya gelip bazen toplantılar yaparak, bazen de birisinin verdiği soruya cevaplar vererek bu bilgi akışının, bilgi havuzunun genişlemesine, büyümesine katkı sağlıyorlar. Bazen toplantılar yapılıyor, bazen sadece birisi çıkıp kendi projesinde yapılan işleri anlatabiliyor. Bu BIM'le ilgili de olabiliyor, başka alanlarda da yaptıkları çalışmaları anlatabiliyorlar.
Bu şekilde zenginleşiyor aslında şirketin yapısı.
Evet.
Devamlı bir bilgi paylaşımıyla bir ülkenin herhangi bir deneyimi aslında başka bir ülke ofisi faydalanıyor gibi bu şekilde devam ediyorsunuz.
Ülkede, ofislerde, evet.
Bu anlamda Arup'un dünya çapındaki organizasyonunda hani hemen hemen her kıtada bir yapılanması var mı? Çünkü çok uzak yerler birbiriyle haberleşeceği zaman işin içine aslında saat, işte farkları, gün, saat nasıl adapte olacağız, farklı tatiller, bir sürü şey giriyor. Burayı nasıl yönetiyorsunuz?
Bu projeden projeye de değişiyor. Bazen ihtiyaçlara göre değişiyor.
Hı hı.
Dediğiniz gibi Amerika tarafı da var, Avrupa tarafı da var, Avustralya tarafı da var. Hepsinin bazen bir arada, bazen birkaç ülkenin ya da birkaç ofisin birlikte çalışması gerektiği durumlar olabiliyor.
Hı hı.
Bu ofisin yaptığı çalışmalar, standartlaşma çalışmaları, hatta BIM ve Open BIM felsefesinin de uygulamaya çalışılmasıyla aslında bir nebze kolaylaşıyor. Nedir? Her şey işte belli bir merkezden çıkıyor ya da birkaç merkezden ama yapılan çalışmalar bir standart haline getiriliyor. Bunun için de az önce bahsettiğim bilgi ağı kullanılıyor.
Hı hı.
Standart dokümanlar oluşturuluyor. Bunlar çoğunlukla şu anda ISO 19650'ye zaten bağlanmaya çalışılıyor. Ama tabii ki her zaman her proje böyle bir ihtiyaçla başlamadığı için değişiklikler yapılabiliyor.
Biz de gerektiği durumda kendi projelerimizde işveren gereksinimlerine göre bu yerelleştirmeleri, özelleştirmeleri hem dokümanlarda hem de organizasyonel rollerimizde, roller ve sorumluluklarda yapabiliyoruz. Şimdi zaman farkı var, mekan farkı var. Bunları yönetmesi tabii ki standartlaşmayla ya da herkesin aynı dili, yani bu geleneksel bahsettiğimiz dil değil ama aynı şekilde konuşmasıyla mümkün oluyor. Burada yine hem uluslararası dokümanlar devreye giriyor hem de bunlar için geliştirdiğimiz kendi dokümanlarımız. Projelere geldiğimiz zaman her projenin ihtiyacı farklıdır. İşveren gereksinimleri ya da işveren talebi ya da bilgi değişim talepleri neyse buna göre bir özelleştirme yapılıyor. Bundan sonrasında hemen hemen birçok projede, özellikle böyle büyük projelerde bir BIM uygulama planı hazırlanıyor ve herkese bu yayınlandığında işte bu zaman, mekan, kültürel farklılıklara rağmen dijital ortamda ya da yapacağımız ürünlerin birbirine yakın olması sağlanıyor.
Elbette ama bir lokalleştirmeye gerek oluyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü kıtadan kıtaya, yani Amerikan standartları farklı, işte Avrupa bölgesinde farklı bir standart sistemi, farklı yönetmelikler söz konusu. Avustralya'da, Uzak Doğu'da farklı farklı bir takım yerel regülasyonlar olması gibi. Bunlara göre de zannediyorum herhalde bir alt kırılımda aslında lokalleştirmeler yapıyorsunuz.
Evet, hatta kendi ofisimizden bahsedersek yaptığımız organizasyonel diye bahsettiğim çalışmalardan bir kısmı da bu oluyor. Standartları alıyoruz, globalden üretilen standartları, standart dokümanlarını alıyoruz. Kendi ülkemize, kendi projelerimize göre yerelleştiriyoruz. Bunun için de kendi mevzuatlarımıza bazen uydurmamız gerekiyor. Bazen de projenin teknik şartnamesine ya da yine işveren gereksinimlerine uygun hale getiriyoruz. Ayrıca roller ve sorumluluklar da değişebiliyor. Yani yurt dışında ya da Amerika'daki bir projede 5-6 tane farklı bir rol talebi olurken biz bunu burada belki 2 rolle halledebiliyoruz. Ya da bir seviyedeki sorumluluğu biz başka bir seviyeye verip burada değişiklik yapabiliyoruz.
Organizasyondan en verimli şekilde yararlanmak için aslında manevralar yapıyorsunuz.
Aynen öyle, evet.
Bu noktada aklıma takılan bir şey, verileri, şimdi çok büyük bir veri akışından bahsediyoruz. Bu veriler nasıl saklanıyor? Siz nasıl bir sistem kullanıyorsunuz bunun için? İşte veri bankalarıyla mı çalışıyorsunuz? Bulut tabanlı bir şey üzerinden mi gidiyor? İşin biraz teknoloji tarafına doğru gitmek istiyorum.
Hı hı.
Çünkü bütün ofisler tabii ki çok büyük ofisler, çok global değil ama bence hem öğrenci arkadaşlarımız hem profesyonel hayattaki kişiler de bizi izleyen, bu kadar büyük ofisler, global ofisler teknolojiyi nasıl kullanıyor, nasıl verilerini saklıyor ve paylaşıyor? Biraz da bunun iç yüzünü merak ediyorlardır diye düşünüyorum. Buyurunuz.
Bunu veri yönetimi başlığı altında söylersek birden fazla platform kullanılabiliyor. Yani bu yine ofisin bir bilgi haznesini tutmak da olabilir ya da bir projedeki sürekli gelişen, proje bitene kadar gelişen, değişen verilerin tutulması olarak da değerlendirebiliriz.
Tabii.
Burada çoğunlukla bulut tabii ki yazılımlarından yararlanıyoruz. Bu hem dokümantasyon, yani Word, Excel gibi dokümanlar da oluyor. Modellerimiz, işte koordinasyon modellerimiz bunlar da olabiliyor.
Hı hı.
Yine yazılımlardan bahsedeyim. Yazılımların sınırları diyeyim, sınırların sebebiyle birden fazla ortamda farklı dokümanları tutabiliyoruz. Yani önemli olan bu dosyaların, bu dokümanların aynı anda farklı yerlerde olup farklı kişilerle paylaşılmaması.
Hı hı.
Yani bu bir süreç, bir doküman hazırlanırken belli bir ortamda, bulut ortamında yer alırken bu teslime dönüştüğünde farklı bir ortama geçiş yapılabilir.
Hı.
Önemli olan bunun, yani ikisi de doğru bilgi fakat birisinin çalışılan dosya olduğu, diğerinin paylaşıma hazır olan dosya olduğunun bilinmesi. Farklı yazılımlardan bahsettik. Bunların birlikte kullanılması gerekiyor. Veri güvenliği ayrı konu. Çünkü yine bu işveren taleplerine göre değişiyor. Bazen işverenlerin çok sıkı bilgi güvenliği, veri güvenliği şartları oluyor. Dışarıya bilgi sızmasının ötesinde bir dosyayı çıkartıp hani bilgisayarınıza da indiremezsiniz, başka bir ortamda da çalışamazsınız. Mutlaka kendi sağladığı yerde tutmanız gerekiyor. Dediğim gibi her proje için bazen bunları yeniden düzenlemek gerekiyor. Bu proje tarafı, organizasyon olarak da bu bilgiyi farklı dokümantasyonlarla, nasıl diyebiliriz, yani lessons learned, yani öğrenilmiş bilgileri bir yere kaydederek benzer bir işe başladığınızda, biz bu bir önceki projede şöyle sorunlar yaşamıştık ama şunu bu şekilde hallettik dediğimiz, bu kez sadece verinin kendisini değil ama veriyi nasıl işlediğimizi kaydederek bir sonraki projedeki süreçlerimizi daha da iyileştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Bizim çok sıklıkla halk arasında kullandığımız her seferinde Amerika'yı yeniden keşfetmiyorsunuz.
Evet, yeniden <laughs>
<laughs> Peki burada yetkilendirmede de herhalde bir farklılık oluyor değil mi? Kimin, özellikle BİM'le ofisiniz doğrudan entegre çalıştığı için söylüyorum projelerde, yetki seviyelerine göre de erişim, hangi aşamada kimin kontrol edeceği, hangi değişiklikleri kimin yapabileceği, bunlar da herhalde bir hiyerarşi olarak belirlenmiş ve onun kendi içinizdeki regülasyonu belirlidir diye tahmin ediyorum.
yine projeden projeye değişiyor.
<chuckles>
Ayrıca Rollere göre de değişiyor. Hani yukarı çıktıkça, roller arttıkça tabii ki erişim daha farklı oluyor. Ama aşağı indikçe daha farklı olabiliyor. Ya da disiplinler arasında değişiklik olabiliyor. Belli disiplin bir başka disiplinin modeline sadece bakabiliyorken bazen işte linklemek için farklı yetkilere sahip olması gerekiyor. Burada ince ayarlar yapılabiliyor.
Hı hı.
Dediğiniz gibi sürekli ama değişik ama duruma göre yetkiler düzenleniyor. Burada da tabii ki bir standartımız var. Örneğin modelleme yaptığımız ortak veri ortamını tanımladığımızda globalden gelen bir şablon var. Bu şablona göre işte şirket bazında, disiplin bazında ya da kullanıcı bazında roller hazır geliyor. Daha sonrasında yine projenin ihtiyaçlarına göre bunlarda esnetmeler ya da değişiklikler yapabiliyoruz.
Peki şunu merak ediyorum. Siz aslında ilk başta anlatırken kariyer yolculuğunuzu bir inşaat mühendisi olarak sektöre girdiğinizde BİM'le tanışarak veya işte lisans hayatınızda BİM'i öğrenerek gelmemiştiniz aslında. Siz yolda gerektirdiği için bu teknolojiyi öğrenip kendinize katan ve nitekim de aslında title'ınıza, görev tanımınıza kadar gelmesini sağlayan bir yol izlemişsiniz. Burada farklılığı ve avantaj dezavantaj ayrımını sizin çok rahat yapabileceğinizi düşünüyorum. Yani bugün bir BİM yöneticisi olarak çalışıyorsunuz. Geçmişte BİM'le ilgili çalışmıyordunuz. BİM sizin hayatınıza ne kattı? Çalıştığınız kuruma da BİM'le çalışıyor olmanın ne kattığına dair aslında fikrinizi merak ediyorum. Ne kolaylaştı, ne zorlaştı? Belki ilk yatırım anlamında da zorlaşmadan bahsediyor olabilirim burada. Ama hakikaten dürüst fikrinizi merak ediyorum.
Şimdi ilk yaptığım işle şu anki birbirinden aslında oldukça farklı. İlk başladığımda hani sahayı değil de ofise örnek verirsem, ofiste yine planlama olabilir, dokümanlar, dokümantasyon olabilir, çizimler olabilir. Bunların üzerinde çalışıyorduk ama daha çok bireyseldi. Ya da iş akışımız, işte üst yöneticimiz ve bizim yaptığımız çalışmalar daha doğrusaldı. Şimdi BİM yönetimine geçtiğimiz zaman, şimdi dediğiniz gibi pozisyon da farklı. Projeleri ya da organizasyonun yapısını, firmaların yapısını daha üst ölçekten görüyoruz. Bunu yaptığımız zaman da işin aslında daha da karışık olduğunu farkına varıyoruz. Hani bir görevi verdin, sonrasında çıkarttın deyip bir işi bitirmek pek mümkün olmuyor. BİM süreçleri ya da BİM süreçlerinin projelere ekletilmesi, Projelerin daha ya da daha karmaşık projelerin biraz daha düzgün hale getirilerek yani daha verimli, daha kaliteli işler çıkartılmasını sağlıyor.
Hı hı.
Bir yaptığımız, hani yine eskiyle kıyaslarsak normal düzende bir yapılan iş, bir rapor olabilir, bu bir doküman ya da bir pafta olabilir. Çıkartıldığında bundaki bir hatayı da yakalamak ya da disiplinler arası ilişkisini görmek biraz daha zorken şimdi bunu tespit etmesi de daha kolay. Hani yönetmesi de bir nebze, yani bu tabii ki çok kolay değil ama bu az önce bahsettiğimiz standartlaşma çalışmaları, birlikte çalışma, herkesin bir bu sürecin içinde olduğunu kabul etmesi, bütün paydaşların yer alması, yani bunları da göz önüne bulundurduğumuzda ancak daha kolay hale gelebiliyor. Bilmiyorum, sorunuzu cevaplayabildim mi?
Dediğiniz şey doğru.
<laughs>
Yo, yani aslında zorlukları var ama bu zorlukların da bir sebebi var. Çünkü sonrasında bir bina yapılırken sahada canlı canlı o sorunu çözmeye çalışmak ya da yapılmış bir hatalı üretimi tekrar yıkıp işte baştan yapmaya çalışmak, özellikle de farklı disiplinlerin bu kadar üst üste bindiği şeyler için, hani mekanik işin içine giriyor, elektrik işin içine giriyor, işte statik işin içine giriyor vesaire.
Evet. Değişiklikler devreye giriyor.
Mimari tarafta da nerede çakışıyor, çakışmıyor. Çoğu zaman aslında geleneksel inşaat yöntemini izlediğimiz zaman onları tespit ettiğimizde çok geç olabiliyor bazen ve bir sürü ek maliyet ortaya çıkıyor.
<laughs> Aynen öyle, evet. Süre.
Keza şu anda en azından bunu daha erken aşamada tespit ediliyor. Biraz bürokrasisi belki ilk etapta yorucu geliyor olabilir ama her şeyin bir sebebi var sanıyorum.
Evet. Evet. Yani bunları yapabilirsek, bu çalışmaları yapabilirsek daha sonrasındaki kazancı tabii ki daha büyük oluyor.
Özellikle de bir kere bu yatırım yaptıktan sonra yapılmış bir binanın da aslında tesis yönetimi veya binanın yönetilmesi ve daha sonraki süreçlerde renovasyonları işin içine girdiğinde de aslında ekstra bir katkıda bulunuyor.
Evet.
Elinizde binanın bir dijital ikizini bulundurmuş oluyorsunuz.
Bir nevi.
Bir nevi, evet. Ne kadar detayına bağlı olarak tabii ki hazırlanmış modelin.
Evet.
Peki bir BIM yöneticisi olarak aslında en son sizin hem sektörel anlamda hem de böyle global firmaların bu anlamda kapsamlı BIM projelerine, büyük projelere imza atan global firmalar için de sektöre önerileriniz, görüşleriniz, böyle yapılıyor ama şöyle yapılsa dediğiniz ilave notlarınız varsa onları dinlemek isterim.
Önce eğitim.
Eğitim şart.
Evet. Okullarda bunun bilinirliği ya da bir ders olarak ya da bir bölüm olarak açılması bunun çok faydası olacaktır. buildingSMART gibi kurum ve kuruluşların etkisi çok büyük diye düşünüyorum. Çünkü sadece okullarda değil, hani bu işte hiç başlamamış sektörlerde de bilinirliğin arttırılması gerekiyor. Yani en tepede de kamu kuruluşları olabilir. İşte belediyeler dedik, daha sonrasında bakanlıklar. Bunların zaten ilgili yönetmeliklerini ki böyle çalışmalar zaten başladı. Bunların daha da geliştirilmesi gerekiyor. Yani aşağıdan yukarıya doğru mu yoksa tepeden aşağı doğru mu derseniz iki yönlü çalışmanın da mutlaka yapılması gerekiyor. Herhangi bir taraf, yani taraf derken işte çalışan kişiler olabilir, kurumlar olabilir, firmalar olabilir. Bunu kabul etmediği zaman artık hani bir şeylerden de vazgeçmek gerekiyor. Hani o zaman şunu yapmayalım, o zaman BIM süreçlerini şu şekilde kullanmayalım gibi. Hani öncelikle hani herkesin aynı paydada toplanması gerekiyor. Herkesin hani bunu hem proje bazında hem ülke bazında bir geliştirme, herkesin iyiliği ne olduğunu kabul etmesi gerekiyor. Yani birazcık şeffaflık sağlıyor. Artıları var, eksileri var. Bunları doğru yönetmek gerekiyor diyebilirim.
Ve verilerin doğru saklanması. Bir de sizin de çalıştığınız kurumun yürütücülüğünü, yöneticiliğini üstlendiği, projelendirmesini üstlendiği çok büyük çaplı küresel ve dünyanın farklı lokasyonlarındaki projeler gibi aslında bize inşaat sektörünün yerel olmadığını, çok fazla küresel paydaş içeren bir sektör olduğunu gösterir örneklerden de yola çıkarsak zannediyorum ki BIM aslında aynı zamanda ortak bir veri dilini oluşturuyor, bir bilgi dilini oluşturuyor. Bu da işte ortak bir işte hepimizin İngilizce bilmesinin uluslararası iletişimde önemi olması gibi bir şekilde inşaat sektörüne ortak bir dil getiriyor. Bu şekilde de haberleşmek de daha kolay ve bilgileri saklamak da daha kolay. Yasemin başka bir şey söylemez, Bahadır başka bir şey söylemez. Günün sonunda aslında herkes ortak bir dil üzerinden hareket eder. Çok teşekkür ediyorum bugün konuğumuz olduğunuz için, değerli yorumlarınız ve deneyimlerinizi paylaştığınız için. Kanalımıza lütfen abone olun. Videolarımızın devamı gelecektir efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.